Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere biraz Excel'lerimizden bahsedeceğim. Nasıl çalışır, ondan sonra filtreleme işlemleri falan. Kolayca hepsini hızlı hızlı geçip sizlere iyi bir şekilde bilgiler vereceğim. İlk önce eski sezonumuza girelim, zaten açmışım. yirmi beş tane firma vardı ama maalesef Nowgoal, e, bazı firmaların oranını artık vermiyor. Başta İddaa olmak üzere. Bu yüzden yirmiye düşürdüm ve yeni yeni firmalar ekledim zaten. Şimdi ilk yani eski sezonumuz, e, bir Ocak iki bin yirmi birden Mayıs'a kadardı. Şimdi bu gördüğünüz yirmi firma bir Haziran'dan günümüze kadar, yani her hafta güncellenmekte. Eskiye bakalım, bir İddaa firmamıza girelim. Ligden İspanya ikinci Lig. Maç sonucu bir açılış. Maç sonucu sıfır açılış. Maç sonucu iki açılış, zaten bunları biliyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde ama bunlar açılış değil. Bunlar kapanış zaten. Bunlar açılış, bunlar kapanış. Şimdi ligimizi seçtikten sonra maç sonucu ikiye giriyoruz. iki virgül altmış beş yazdıktan sonra önümüze böyle bir tablo çıkıyor. Şimdi biz bu tablodan mesela beş maç oynanmış. Yani on üç Şubat ilk maç oynanmış. Maç sonucu iki altmış beş oranıyla. on bir Nisan son maç oynanmış. Toplamda beş maç. Bu tabloya baktığımızda mesela diyelim ki altıncı maç iki altmış beş oranıyla altıncı maç var. altıncı maça biz ne oynayacağız? En mantıklısı karşılıklı gol var. Çünkü beş maç birden sıfır bitmiş. beş maç birden sıfır, yani ortalama yüzde doksan şansımız var. Nasıl? Bir diğeri yüksek oran mı istiyorsunuz? İlk yarı bir mesela veya maç sonucu sıfır. Ama sürpriz kuponlarımızda birden sıfır oynanan bir tablo görüyoruz. Yani bu bir tesadüf değil. Herhalde ki bu maçta da bir terslik olmuş. Deplasman takım gol at. Yani gol atamamış. O yüzden patlamış yani. Bir diğer örneğimize geçelim hemen. Portekiz ikinci lige bakıyoruz.
Maç sonucu bir açılış iki oranıyla şu gördüğümüz tabloya bakınca yani insanın aklı duruyor sanki. Yani bu tesadüf müdür yoksa bir ayar mıdır? İnsanın kafası karışıyor tabii ki. Ama ben buna tesadüf diyemem yani. Baksanıza şu tabloya. sekiz maç oynanmış. sekiz maçtan yedi tanesi ard arda bir de maç sonucu sıfır bitmiş. İlk altı tanesi bir bir skor bitmiş. Yani maç sonucunu da bırak, bir bir skor. Ondan sonra nedense sıfır sıfır bitirmişler. Sonra patlamış zaten son maç. Zaten genellikle hep öyle oluyor. Son maçlar patlıyor yani genellikle. Son hafta tehlikeli yani. yüzde seksen patlıyor. Oranlar patlıyor. Firma, ondan sonra maçlar bir değişiklik oluyor. Bu yüzden biz Excel'lerimizi yılda iki defa yeniden arşivlemeye başladık. bir Ocak'tan Mayıs'ın sonuna kadar falan. Diğeri bir Haziran'dan günümüze kadar, yılbaşına kadar işte. Bir dahaki yıla kadar. Böyle arşivleme sistemi kurduk. Yani gördüğümüz gibi tablolarımız bunlar. Örneklerimiz bunlar. Birkaç örnek daha vereceğim sizlere. Yalnız en güzel örneğimiz de on bet firmasından yine İspanya ikinci ligimiz. Maç sonucu bir açılış, iki altmış oranımız. Bu tablo yani kesinlikle kesinlikle tesadüf olamaz. Çünkü dokuz maçtan dokuzu maç sonucu sıfır bitmiş. İspanya ikinci ligden. Yani ilk üç maçımız mesela diyelim ki, e, üç maç oynanmış. Biz dördüncü maçtayız. dördüncü maçın maç oranı iki altmış. sıfır vereceğiz. Kazanacağız. Buna da aynı şekilde, buna da buna da yani altı maç bizim kazancımız olacak yani. Maç sonucu sıfır. Yani dokuzda dokuz maç sonucu sıfır. Yani hiçbir Excel veremez bunu yani. Eurobet'e girelim. Eurobet. Zaten Nowgoal bunun artık oranlarını vermiyor. Ne zaman verir bilemeyiz. Portekiz ikinci lig zaten kayıtlı. Portekiz ikinci ligden maç sonucu bir. Açılış iki yirmi beş. Böyle bir tablo görüyoruz biz de. yedi maçtan altı tanesi bir bir skor bitmiş. Bir tanesi de ikiden iki bitmiş zaten. bir üç skor. Yani bunda da bir terslik olmuş zaten, belli ediyor yani. Son iki maçta bir bir bitmiş. Bir başka örneğe gidelim.
Şunda da aslında bu Betsson firmasında da bir tane örnek vardı. Fransa Birlik. Maç sonucu bir açılış yine iki on iki. Şöyle bir tablo çıkıyor ekranımızda. üç tane ilk üç maç birden iki sonuçlanmış. birden iki. Diğer ikisi patlamış. sıfırdan sıfır ve birden bir bitmiş. Yani bunda yapacağımız en önemli özellik ilk iki maçın bir, yani birden iki oynayıp üçüncü maçı bizim yakalamamız lazımdı. Ama dört ve beş maç, yani dördüncü ve beşinci maçlar patlamış. Son bir örneğimize gidelim. LadBrokes. Bundan da bir Portekiz ikiye girelim. Maç sonucu bir, iki yirmi beş. Yine güzel bir tablo çıktı önümüze. İlk dört maç birden sıfır bitmiş. Son maç sıfırdan sıfır bitmiş. Yani beşte beş maç sonucu sıfır gelmiş aslında. Ama son maç ilk yarı maç sonucuna uymamış. Yani bunda yapmamız gereken şey ilk iki maçı en az, yani analiz yapmak için en az iki maçın ilk yarı maç sonucu skoruna kadar tutmuş olması lazım ki biz üçüncü, dördüncü, beşinci maçlara atlayabilelim. Üçüncü maçı tutturduk. Bu sefer arşive eklediğimiz zaman üç maç birden sıfır oluyor. Daha çok yani oynayası geliyor insan. Dördüncü maça girdik mi yine birden sıfır. Beşinci maç birden sıfır ve maç sonucu sıfır zaten ayrı ayrı oynarsak zaten tuttururuz yani. Yani geçmiş yıllarda böyle bir maceralara yani yaşamışlığımız oldu. Bu yüzden onu saklıyorum. Şimdi yeniye gelelim. bir Haziran'dan günümüze kadar. Yani zaten ligler yeni başladı. Şu anlık Brezilya Ligi'ne fazla bakıyorum. Bakalım biz hangi maçlar var. İspanya ikinci ligden bir tane maç bulmuşum. Bwin'den. Açalım. Maç sonucu bir iki kırk. Gördüğünüz gibi ekrana üç tane maç geldi. üçü de sıfırdan sıfır ve sıfır sıfır skor. Ya zaten son maç Excel güncel olduğu için kayıt altına alındı. Ha, gördüğümüz gibi yani sıfır sıfır üç tane dördüncü maça yani patlayabilir de, yani ben yüzde yüz demiyorum. Ama dördüncü maçın sıfırdan sıfır bitme olasılığı daha yüksek. Bir diğer örneğimize geçelim.
Brezilya Ligi'nde bu da. Bethard bir altmış dokuz oran. Gördüğünüz gibi üç maç oynanmış. üçü de üç iki skorla bitmiş. Maç sonucu bir ve skor yani üç iki. Zaten son maçımız da üç iki bitmiş. Dördüncü maçımız bir altmış dokuz oranına geldiği zaman hiç yani gözümüz kapalı üç iki skor oynayabiliriz. Maç sonucu bir oynayabiliriz. Evet, sürpriz sevenler için skor güzel olur yani. Sağlam. Başka örneğe gidelim. Bu sefer Comon'a gireceğiz. Comon'a girdiğimiz zaman Brezilya bir, zaten iki seksen, o yani üç otuz beş ve iki kırk. Hemen maç sonucu biri yazıyoruz. iki seksen. Şöyle bir ekran geliyor mesela. Yani şu zaten kopyalanmış bir maç. Yani niye kopyalanıyor? Ee, bazı maçlar gece oynandığı için, yani yedi Ağustos iki bin yirmi bir gece oynandığı için hani kayıtlara hem yedi olarak geçiyor hem sekiz olarak geçiyor. Bu yüzden hani saatlerle ilgili bir ayar var orada. Bu yüzden bazı maçlarımız özellikle yani gece oynanan liglerdeki bazı maçlar böyle kopyalanıyor. Veriler çünkü Nowgoal'den alındığı için. Yani bu üç maç sayılıyor. üç maçın üçü bir bir skor bitmiş. Yani dördüncü maçta bir bir skor mesela bu oranı yakaladık mı? dördüncü maça da bir bir skor girilir. Maç sonucu sıfır girilir. Son iki maç birden sıfır sonuçlanmış zaten. Gördüğünüz gibi bir bir skor. Bir diğer örneğe geçelim hemen. Skybet. iki kırk beş oranım var. Brezilya bir. iki kırk beş. Evet, gördüğünüz gibi dört maç oynanmış. dördü de sıfırdan sıfır sonuçlanmış. Bu da aynı şekil yani. Bu dördüncü maçımız zaten. Yani mesela Fortaleza Santos maçı oynanacak bu gece. Kayıtta yok.
Sıfırdan sıfır üç maç. Ondan sonra dördüncü maçımızı bunu görüyoruz. Sıfırdan sıfır oynuyoruz ve son maçımızda sıfırdan sıfır geliyor. Arkadaşlar Excel'lerimiz böyle başarılı. Yani gerçekten deneyin. Yani başarıyı kendiniz zaten göreceksiniz. Bir diğer örneğimize bakalım. Common yine. Bu sefer Brezilya iki. Bu sefer filtreleme işlerine gelince biraz da size bundan bahsedeyim. Hep maç sonucu biri yazmak zorunda değiliz. Maç sonucu biri yazıyoruz. Eğer çok maç çıkarsa maç sonucu sıfır ve iki de ekliyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Maç sonucu biri yazdıktan sonra mesela öyle net bir maç çıkmadığı sürece yani girmiyoruz. Bu sefer sadece maç sonucu iki oranını yazıyoruz. Şimdi yazalım mesela iki doksan beş yazalım komuna. Brezilya ikinci lig. iki doksan beş. iki doksan beş, iki kırk. Bakın sadece bir maç çıktı. Maç sonucu bir sıfır iki. Açılış tabii ki. Yani bu bir maçın güveni yok. Acaba ikinci maç patlayacak mı? Yani gelecek mi? Bilmiyoruz. Bu yüzden buna güvenemiyoruz. Biz maç sonucu iki oranını yazacağız. iki kırk. Bakın gördüğünüz gibi sıfır bir skor üç bitmiş. Yani üç maç sıfır bir skorla sonuçlanmış. Dördüncü maç oynanırsa iki kırk oranla dördüncü maçta umarım ki, yani sanıyorum ki böyle bitecek. Yani yüzde doksan başarısı var. yüzde yüzde demiyorum. Ama yani kendi analizlerimize kattığımız zaman ortaya çok güzel sürprizli bir sonuçlar elde edebiliriz. Kazançlar elde. Bir diğer örneğimize geçelim. İsveç ikinci lig LadBrokes. Şimdi maç sonucu bir oranını yazıyorum yine tekrar. iki. Gördüğünüz gibi üç maç oynanmış. üç maçın üçü de iki sıfır skorla tamamlanmış. dördüncü maç eğer ki oynanırsa yüzde doksan iki sıfır bitecektir. Örneklerim bitti arkadaşlar. Yani Excel'lerimiz böyle çok başarılı.
Almak isteyen arkadaşlarımız zaten videonun açıklama kısmında mailimi bırakıyorum. Oraya yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Toplamda yirmi tane mevcut ve ayrıca istediğiniz bir firma varsa çekebilirim onun verilerini. Başka sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.